Yeryüzünün yaklaşık yüzde yetmişini kaplayan ancak derinlerinde henüz keşfedilmemiş bir evren saklayan denizlerin kaşifleriyle tanışmaya ne dersin? Bu liste hem kaşif hem de tüccar olan Marco Polo ile başlar. Asya'yı Avrupalılara tanıtan kaşif kendisinden sonrakilere de ilham oldu. Tüm meridyenleri geçerek dünyanın çevresindeki ilk turu atan Magellan sayesinde uluslararası bir saat sistemimiz var. Bartolomeo Dias ise gizli bir görevle Hindistan'a giderken Ümit Burnu'nu keşfetti. Sonuna kadar hak ettiği Viking lakabıyla Kuzeybatı geçidini keşfeden Roald Amundsen ve sualtı arkeolojisinin temellerini atan Jacques-Yves Cousteau'yu hatırlarız. Şimdi sıra Türkiye'nin ilk ve tek insansız sualtı planörü olan Deniz Kaşifi'nde. Türkiye İş Bankası'nın katkıları ile ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü'nün önderliğinde denizlerimizi daha iyi anlamak ve tüm bilim dünyasının deniz çalışmalarına destek olmak için yolculuğuna başladı. YouTube kanalımıza şimdi abone olun, serinin yeni videolarını herkesten önce izleyin.